Ya Ramazan, merhaba Ya Ramazan.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel ana ila kıyamı yevmiddin. Allah'ın selatü selamı, bereketi Peygamberimiz ve pak temiz ehli beytinin üzerine olsun. Allah Azze ve Celle mübarek Ramazan ayının ibadet, itaatlerini, münacatlarını en güzel şekilde kabul buyursun. Ramazan'ın son günlerindeyiz. Allah Azze ve Celle bizleri inşallah bu Ramazan'ın bitimiyle günahlardan temizlenmiş, günahlardan arınmış salih mümin kullarının zümresine yerleştirsin. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de itibardan, yani ibret almaktan, etrafa ibret gözüyle bakmaktan söz etmiştir. فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَبْصَارِ. Artık ey basiret sahibi kişiler ibret alın. فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَلْبَابِ. Artık ey akıl sahibi kişiler dünyadan, etrafınızdan ders alın, ibret alın. Bizler dünyaya iki şekilde bakabiliriz. Dünyaya bakış açımız şu iki şıktan birisi olabilir. İtibar, yani dünyadan ibret almak, dünyaya sarılmamak, dünyayı hedef edinmemek. İki, ihtirar, yani aldatılmış, dünyaya dalmamak, dünyayı hedef edinmemek. Hakikatta dünyamızda bulunan sekiz milyar insanın dünyaya bakış açısı bu ikisinden farklı değildir. Ya dünyaya ibret gözüyle bakarlar ya da dünyayı hedef, gaye, amaç gözüyle bakarlar. Dünyaya ibret gözüyle bakanlar kazanmışlar, her iki cihanda aziz olmuşlar. Dünyayı hedef edinip dünyaya dalanlar ise her iki cihanda bedbaht olmuşlardır. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Men kesure iştebakuhu bid-dünya kâne aşedde lihasretihi inde firaqiha. Kim dünya ile içli dışlı olur ise, dünyaya aşırı sevgi besler ise, dünyadan ayrıldığı zaman hasreti şiddetli olur, ayrılığı çetin olur. Genel bir kuraldır. İnsan sevdiği bir şeyden ayrılması gerçekten çetin olmaktadır. Bu sevilen şey fark etmiyor. Evlat olsun, eş olsun, para olsun, araba olsun fark etmiyor. Aşırı sevgi beslediğin, aşırı muhabbet beslediğin bir şeyden kopman çetin olmaktadır.
Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men hasebe nefsehu rabiha. Nefsini muhasebe eden kazanır. Ve men gafele anha hasire. Nefsinden gafil olanlar zarar, ziyan ederler. Ve men khâfe emine. Ve kim korkar ise, çekinir ise kazanır, emniyete erir. Ve men i'tebere ebsere. Kim dünyaya, etrafına ibret gözüyle bakar ise basiret elde eder. Ve men ebsere fehime. Ve kim de basiret elde eder ise anlamaya başlar, anlar artık. Ve men fehime alime. Anlayan ise bilir artık, öğrenmeye başlar, görer artık her şeyi gerçekten. Dolayısıyla dünyaya bakışımız farklı olmalıdır. Dünyaya bakışımız ibret gözüyle olmalıdır. İbret gözüyle bakıldığında basirete ulaşılmaktadır. Basirete ulaşıldıktan sonra insan anlamaya çalışıyor, bilmeye gayret gösteriyor. Bir diğer hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Vel i'tibaru munzirun nasihun. İbret almak, etrafa ibret gözüyle bakmak uyaran bir öğütçüdür, nasihatçıdır. Yeter ki etrafımıza bakabilelim. Bir gün Harun-ı Reşid İmam Kazım aleyhissalatü vesselama şöyle dedi. Bana nasihatta bulun. İmam aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ey Harun, gördüğün her şey senin için nasihattır. Yeter ki onu gören göze sahip olabilelim. Derk eden akıla, şuura sahip olalım. Evet, etrafımız tepeden tırnağa nasihattır. Ama nasihat alan, ama ibret alanlar için. Yeter ki biz etrafımıza bakabilelim, basiret gözüyle bakabilelim. Yeter ki gördüklerimizi anlayabilelim. Eğer anlar isek gördüklerimizi, ibret gözüyle, basiret gözüyle bakar isek kesinlikle dünyaya aldanmayız. Kesinlikle dünyanın geçiciliği bizi Allah'tan gafil etmez. Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِلْأُولِي الْأَلْبَابِ. Hiç şüphesiz peygamberlerin kıssalarında akıl sahipleri için bir ibret vardır. Akıl sahipleri için, düşünen bir akıl için ibret vardır. Allah korusun, eğer akıldan yoksun isek etrafımızda ne olursa olsun ibret almayız. Tarih ibretlerden doludur. Tarihin ibret dersleri okunmalıdır. İbret kitapları okunmalıdır. Hazreti Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ın iffet dolu kıssası, Hazreti İsa, Hazreti Musa peygamberimiz ve diğer peygamberlerin kıssaları ibretlerle doludur.
Abdülmelik Mervan, Zübeyir oğullarına galip gelip Kufe'de saltanat kürsüsüne oturduğu sırada Zübeyir'in oğlunun kesik başını huzuruna getirdiler. O toplantıda hazır bulunanlardan bilge birisi yüksek sesle La ilahe illallah, Subhanallah dedi. Abdülmelik neden böyle dedin? Elhamdülillah biz Zübeyir oğullarına galip geldik, onların fitnesini bastırdık, hükümeti ele geçirdik dedi. Adam şöyle dedi: sadece aynı yerde dört kesik başa şahit olduğumu hatırladım. Bir gün aynı yerde, aynı saltanat kürsüsünde İmam Hüseyin'in mübarek kesik başı İbn Ziyad'ın önüne konuldu. Yine aynı yerde bir gün İbn Ziyad'ın kesik başı muhtarın önüne konuldu. Yine aynı yerde muhtarın kesik başı İbn Zübeyir'in önüne konuldu. Ve yine bugün aynı yerde, aynı saltanat koltuğunda İbn Zübeyir'in kesik başı sizin önünüze konuldu. Tarih ibretlerle doludur. Tarih hakikatta bir ders, ders destan yazmıştır. Yeter ki ibret alabilelim. Yeter ki ibret gözüyle bakabilelim. Hakikatta geçmişten ibret alanlar kurtuluşa ermişlerdir. Felaha ulaşmışlardır. Dünyadaki bu hareketlilik ve değişiklik, değişikliliğin kendisi birer ibret vesilesidir. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam Medain'den geçerken Kesra Sarayı, Hosro Perviz'in sarayının kalıntılarına gözü iliştiğinde durdu. Emir-el Mümininin yanında bulunanlardan birisi şöyle bir şiir tilavet etti. Saraylara bakın, yerlerinde yeller esiyor. Nerededir Kesra, nerededir burada padişahlık edenler? Emir el Müminin şöyle buyurdu: Kur'an'dan ayet tilavet edin. Kur'an buyuruyor ki: Kem terakü min cennetin ve uyun. Onlar geride nice bahçeler, pınarlar bıraktı, nice ekinler, nice güzel tarlalar bıraktılar. Ve zuru'in ve makamın kerim, nice ekinler, bağlar, bahçeler, hurmalıklar, yüce konaklar geride bıraktılar. Ve ni'metin kânu fîhâ fâkihin, ve içinde sefa sürdükleri nice nimetleri geride bıraktılar. Kezâlike ve avrathnaha kavmen âkharîn.
İşte böyle biz bunları başka bir kavme miras olarak bıraktık. İbret alınmalıdır. Bugün sahip olduğumuz tarlamızın, sahip olduğumuz mülkümüzün kaç el değiştiğini biliyor muyuz? Kimlerden bize ulaştığının farkında mıyız? Harun Reşit çok görkemli bir saray yaptırdı. Saraya gelen ziyaretçiler sarayı övüp methediyordular. Övgüler yağdırıyordular. Kimisi diyordu ne de güzel büyüktür, kimisi diyordu çok azametli, muhteşemdir. Kimisi diyordu mimarı ne kadar da mahir bir mimardır. Behlül bir köşede sessiz duruyordu. Harun Reşit Behlül'e dönerek ey Behlül sen niçin görüşünü bildirmiyorsun dedi. Behlül şöyle dedi: ey Harun, çamuru yükselttin, dinini alçalttın. Harun Reşit ibret olmalıdır bizim için. Abbasiler, Emeviler, Saddamlar, Gazzafiler, dünyamızdaki diktatörler ibret vesilesi olmalıdır bize. Özellikle yöneticilere, kendilerinden önceki yöneticilerin hal ve durumları ibret olmalıdır. Emir-el Muminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam Nehcül Belaga'da şeytanı örnek vermektedir. Şöyle buyuruyor: فَاَعْتَبِرُوا بِمَا كَانَ مِنْ فِعْلِ اللّٰهِ بِالْاِبْلِسِ. O halde Allah'ın iblise, şeytana yaptıklarından ibret alın. Şeytan ne yapmıştı? Şeytan hangi amelinden dolayı kovuldu? İz ahbete amelehu tavile ve cehdehul cehide. Öyle ki şeytanın öyle ibadet itaati vardı ki uzun amelleri, yoğun çabalarını boşa çıkardı. O hareketi, o ameli, o uzun ibadet itaatlerini, zahmetlerini hiç etti. Ve kâne kad abadallahi sittete âlâfi senetin. İblis Allah'a altı bin yıl ibadet etti. La yudra emin sinid dünya emin sinil ahira. Emir el Muminin buyuruyor ki, bilmiyorum dünyanın yılları mı yoksa her günü bin yıl olan ahiretin yılları mı Allah'a ibadet etti şeytan. Allah'a kulluk etti şeytan. Böylesi uzun bir müddet. En kibirin saatin vahidetin. Ama bir anlık tekebbür ve kibiri hepsini boşa çıkardı. Biz neyimize güveniyoruz? Şeytanın ibadeti kadar ibadetimiz yoktur. Onun zahmeti kadar zahmetimiz olmadı. Gurur kibir bizim neyimize?
İbret almalıyız bizden öncekilerin hal ve hareketinden, durumlarından, amellerinden. Allah'a sığınmamız gerekiyor. Allah Azze ve Celle'ye güvenmemiz gerekiyor. Etrafımıza baktığımızda ibret gözüyle bakmalıyız. Lokman-ı Hakim oğluna şöyle nasihat etti. Ya buneyye inne dünya bahrun amikun kad garika fiha alemun kesir. Ey oğlum, dünya derin bir denizdir. Orada nice alemler batıp gitmiştir. Dünya ne kadar büyük insanları, ne kadar servetli insanları yutup gitti hepsini. Bize ibret vesilesi bıraktı. Firavun'un cesedini bize ibret vesilesi bıraktı. Nemrut'un bir sinekle helak olmasını bize ibret olarak bıraktı. Allah dostlarının amellerini bize ibret olarak bıraktı. Dolayısıyla etrafımıza duyarlı olmamız gerekiyor. Etrafımıza bakışımız ibret gözüyle olmalıdır. Allah Azze ve Celle bizi dünyaya ibret gözüyle bakan müminlerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ya Ramadan, merhaba ya Ramadan.